Milli takımın kemik bir kadrosu olur diye saçma sapan bir yorum duyuyorum. Bu yoruma göre oynayacak 11 bir kulüp takımı gibi aynı olmalı. Bu görüşü savunuyorlar. Bu tamamen saçma bir düşünce. Milli takım denilen yerde o sırada ülkenin en formda olan oyuncuları oynar. Formu düşenler yerine sonraki maçlarda eğer yükselenler varsa onlar oynatılmalıdır. Adam formsuz, takımında dahi oynamıyor ama milli takım oyuncusu diye almak net olarak milli takıma ihanettir. Bence turnuvalara giderken yapılması gereken şey şu. Dünya Kupası ya da Avrupa Şampiyonası elemelerinde artık kaç maçsa, diyelim 8 maç, bu 8 maçlık süreçte form durumlarına göre gerekiyorsa rotasyonlu kadrolarla, gerekirse oyuncular formdaysa önceki maçtan tamamen farklı 11'lerle çıkılmalı. Turnuvaya giderken de elemelerde oynayan oyuncu havuzu içindeki o an en formda olan oyuncuları seçip onları turnuvaya çağırmak gerekli. Ve ayrıca belki en önemlisi oyuncuya göre sistem değil, kadroya sisteme göre oyuncu alınmalı. Bu kadar basit.